Herkese merhaba. Bugün sizlere genç girişimcilere vergi ve sigorta prim teşviki hakkında genel bilgiler vereceğiz. Yeni iş kuran gençlere faaliyete başladıkları takvim yılından itibaren 3 yıl boyunca elde ettikleri kazancın bir kısmını vergi dışı bırakmak ve gençlerimizin girişimciliğe yönlendirilmesini desteklemek amacıyla 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu ile vergi teşviki ve 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile sigorta prim teşviki getirilmiştir. 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun mükerrer 20. maddesi ile 10 Şubat 2016 tarihinden itibaren ticari, zirai veya mesleki faaliyeti nedeniyle adlarına ilk defa gelir vergisi mükellefiyeti tesis olunan genç girişimcilerin faaliyete başladıkları takvim yılından itibaren 3 vergilendirme dönemi boyunca elde ettikleri kazançlarından yıllık 75.000 liralık kısmı gelir vergisinden istisna edilmiştir. Vergi teşvikinden kimler yararlanabilir? Genç girişimcilerde kazanç istisnasından ticari, zirai veya mesleki faaliyeti nedeniyle adlarına ilk defa gelir vergisi mükellefiyeti tesis olunan, mükellefiyet başlangıç tarihi itibariyle 29 yaşını doldurmamış tam mükellef gerçek kişiler yararlanabilir. Kazanç istisnasından yararlanan mükellefler, beyana tabi başka bir gelirinin olması durumunda sadece ticari, zirai ve mesleki kazançları dolayısıyla istisnadan yararlanabileceklerdir. Teşvik kapsamındaki mükelleflerin bir vergilendirme döneminde ticari, zirai veya mesleki faaliyetlerinden bir veya birkaçından kazanç elde etmeleri durumunda teşvik beyan edilen bu gelirlerin toplamına uygulanır. Vergi teşviki 3 vergilendirme dönemi ile sınırlı olup, önceki faaliyetine devam ederken yeni bir faaliyete başlanılması teşvik süresini uzatmayacaktır. Söz konusu teşvikten yararlananlar tarafından verilecek yıllık gelir vergisi beyannamesinin gelir bildirimi tablosuna o yıl elde ettikleri gelirden teşvik tutarı düşüldükten sonra kalan tutar gelir olarak yazılacaktır. Teşvik kapsamındaki faaliyetlerden kazanç elde edilmemesi veya teşvik tutarının altında kazanç elde edilmesi halinde de yıllık beyanname verilecektir. Bir vergilendirme döneminde teşvik tutarının altında kazanç elde edilmesi durumunda teşvikten yararlanılmayan tutar ertesi yıla devredilmeyecektir. Vergi teşvikinden yararlanma şartları nelerdir?
10 Şubat 2016 tarihinden itibaren ticari, zirai veya mesleki faaliyeti nedeniyle adlarına ilk defa gelir vergisi mükellefiyeti tesis olunanların vergi teşvikinden yararlanabilmesi için şu şartları taşıması gerekmektedir. İşe başlamanın kanuni süresi içinde bildirilmiş olması, kendi işinde bilfiil çalışılması veya işin kendisi tarafından sevk ve idare edilmesi. Faaliyetin adi ortaklık veya şahıs şirketi bünyesinde yapılması halinde işe başlama tarihi itibarıyla ortakların tamamının tüm şartları taşıması. Faaliyeti durdurulan veya faaliyetine devam eden bir işletmenin ya da mesleki faaliyetin eş veya üçüncü dereceye kadar kan veya kayın hısımlarından devralınmamış olması, mevcut bir işletmeye veya mesleki faaliyete sonradan ortak olunmaması. Genç girişimcilerde kazanç istisnasından yararlanan mükellefler, Gelir Vergisi Kanunu'na göre basit usulde ticari kazanç elde eden mükelleflere uygulanan 9.000 liralık kazanç indiriminden yararlanamazlar. Peki vergi teşviki uygulamasında özellikli durumlar nelerdir? Genç girişimciler için getirilen teşvik uygulamasında özellik taşıyan bazı hususlar şunlardır. Faaliyetin ortaklık olarak yürütülmesi. Adi ortaklık veya şahıs şirketi kurmak suretiyle faaliyette bulunan mükellefler, tüm ortakların ayrı ayrı istisna şartlarını taşımaları şartıyla vergi teşvikinden ayrı ayrı yararlanabilirler. İşletmenin devralınması. Bir işletmenin veya mesleki faaliyetin devralınması halinde teşvikten yararlanılabilmesi için işletmenin ya da mesleki faaliyetin devralındığı kişinin eş veya üçüncü dereceye kadar kan veya kayın hısımlarından olmaması gerekmektedir. Ölüm dolayısıyla eş ve çocuklar tarafından işletmenin veya mesleki faaliyetin devralınması halinde ölen mükellefin teşvikten faydalanıp faydalanmadığına bakılmaksızın devralan eş veya çocuklar istisnaya ilişkin şartların tamamını taşımaları kaydıyla teşvikten 3 vergilendirme dönemi boyunca yararlanabileceklerdir. Örneğin 3 Mayıs 2010 tarihinden itibaren büfe işletmeciliği faaliyetinde bulunan mükellef A, 28 Temmuz 2017 tarihinde vefat etmiştir ve 22 yaşındaki oğlu işletmeyi devralmıştır. Vergi teşvikinin diğer şartlarını taşıyan oğlu B, 2017, 2018 ve 2019 yıllarında söz konusu teşvikten tam olarak yararlanabilecektir. Mevcut bir işletmeye veya mesleki faaliyete sonradan ortak olunmaması. Mükelleflerin mevcut bir işletmeye, mesleki faaliyete veya ortaklığa sonradan ortak olmaları durumunda, diğer tüm şartları taşısalar dahi vergi teşvikinden yararlanmaları söz konusu olmayacaktır. Vergi teşvikinin Gelir Vergisi Kanunu'nun 94. maddesi uyarınca tevkif suretiyle ödenecek vergiye etkisi bulunmamaktadır.
İşi terk ya da iş değişikliği durumlarında vergi teşviki uygulaması nasıl olacaktır? Vergi teşvikinden yararlanan mükelleflerce daha sonra herhangi bir nedenle faaliyetin terk edilmesi durumunda terk tarihine kadar elde edilen kazançlar dolayısıyla teşvikten yararlanılacaktır. Faaliyet terk edildikten sonra teşvik kapsamındaki söz konusu faaliyetlere tekrar başlanılması halinde ise adlarına ilk defa gelir vergisi mükellefiyeti tesis olunması şartı ihlal edilmiş sayılacağından bu teşvikten yararlanılamaz. Teşvikten yararlananların bu süre içerisinde faaliyetlerini ticari, zirai ya da mesleki faaliyet olarak değiştirmeleri veya faaliyet konusunda değişiklik yapmaları durumunda yararlanılmayan süre kadar söz konusu teşvikten yararlanmaları mümkündür. Örneğin mükellef C, 21 Mayıs 2016 tarihinde mimarlık faaliyetine başlamış olup teşvik şartlarının tamamını taşımaktadır. Mükellef C bu faaliyetini 3 Mart 2017 tarihinde terk etmiş, 2 Şubat 2018 tarihinde aynı faaliyete yeniden başlamıştır. Buna göre mükellef C, 2016 ve 2017 yıllarında elde ettiği kazancı dolayısıyla teşvikten yararlanacak. Ancak 2 Şubat 2018 tarihinde yeniden işe başladığı faaliyeti için ilk defa işe başlama şartını ihlal etmesi nedeniyle 2018 ve izleyen yıllar için söz konusu teşvikten yararlanamayacaktır. Takvim yılı içerisinde işe başlanılması veya işin terk edilmesi durumlarında, işe başlama tarihinden yıl sonuna kadar olan kıs dönem ve takvim yılı başından işin terk edildiği tarihe kadar olan kıs dönem, bir vergilendirme dönemi sayılacak ve bu dönemler için teşvikten tam olarak yararlanılmış sayılacaktır. Ekonomik büyüme ve kalkınmanın destekleyici gücü, yenilik ve yaratıcılığın en önemli kaynaklarından biri olan genç girişimcilere, 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 81. maddesine eklenen hüküm ile sigorta prim teşviki uygulaması getirilmiştir. Bu kapsamda 1 Haziran 2018 tarihinden itibaren 5510 sayılı kanunun 4 Taksim 1b maddesi kapsamında ilk defa sigortalı sayılan gerçek kişilerin primleri, tescil tarihinden itibaren bir yıl süreyle 5510 sayılı kanunun 82. maddesine göre belirlenen prime esas kazanç alt sınır üzerinden hazinece karşılanacaktır. Sigorta prim teşvikinden yararlanma şartları nelerdir? Sigorta prim teşvikinden yararlanma şartları şu şekildedir. 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun mükerrer 20. maddesi kapsamında genç girişimcilerde kazanç istisnasından faydalanmak. Mükellefiyet başlangıç tarihi itibariyle 18 yaşından büyük ve 29 yaşından küçük olmak.
1 Haziran 2018 tarihinden itibaren ilk defa 5510 sayılı kanunun 4 Taksim 1b maddesi kapsamında sigortalı sayılan gerçek kişilerden olmak, kendi işinde bilfiil çalışılması veya işin kendisi tarafından sevk ve idare edilmesi. Faaliyetin adi ortaklık veya şahıs şirketi bünyesinde yapılması halinde ortaklar arasında sadece en genç ortak sigorta prim teşvikinden faydalanabilecektir. Prim teşvikinden faydalanabilmeleri için tüm ortakların ayrı ayrı teşvik şartlarını taşımaları gerekmektedir. Ortaklardan herhangi birinin teşvik şartlarını taşımaması halinde diğer ortaklar da sigorta prim teşvikinden yararlanamayacaktır. Sigorta prim teşviki için başvuru nasıl ve nereye yapılacaktır? Sigorta prim teşvikinden yararlanmak isteyen sigortalıların tescil işlemleri 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun mükerrer 20. maddesi kapsamında bağlı bulundukları vergi dairesinden temin edecekleri genç girişimcilerde kazanç istisnası belgesi ile bağlı bulundukları Sosyal Güvenlik İl Merkez Müdürlüklerince yapılacaktır. Konuya ilişkin ayrıntılı bilgiye 292 seri nolu Gelir Vergisi Genel Tebliği ve 2018-28 sayılı Genç Girişimci Teşvik Uygulaması SGK Genelgesi'nden ulaşmanız mümkündür. Değerli izleyicilerimiz, umarız genç girişimcilere vergi ve sigorta prim teşvikine ilişkin genel bilgilendirme amacıyla hazırladığımız içeriğimiz faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.